Şimdi EGE TETA ile beraberiz. Maç öncesi röportaj yapmıştık. Tabii ilk maç olduğu için biraz şey oldu herhalde. Görüşlerinizi alalım.
Öncelikle e, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. E, biz bayrama biraz erken başladık tatile.
Amin.
Tatile biraz erken başladık sanırım. E, tabii bu bu rehavetimizde yapı fuarından yeni çıkmış olmamızın da verdiği bir yorgunluk bütün takımda vardı.
Rehavet.
Vardı. Çünkü hepimizin büyük emekleri geçti. E, oynanan oyuna gelince söylenecek fazla da bir şey yok. Skor zaten her şey ortada.
Zaten skoru çekseniz her şey belli.
Skor ortada. Biz takım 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 olarak bireysel hataların dışında zaten takım olarak bir e, tempo düşüklüğü vardı.
on olan biz, on olan biz değiliz.
Yeterince pres yapamadık.
Kondisyonsuzluk.
Yani takım halinde hareket edemedik.
Pas yok. Evet.
Bireysel bazı hareketlerden dolayı da e, direncimiz kırıldı açıkçası başta yaptığımız bireysel hatalardan. Ama takım olarak toplayamadık açıkçası.
Centilmence güzel bir maçtı.
Centilmenliğimizi koruyoruz.
Biz bu sene de centilmenlik kesin herhalde
Sanırım.
Ben bir şey rica edeceğim.
ona alacağız sanki tahminim.
Maç öncesi maç öncesi röportajı silebilir miyiz?
<laughs> Şimdi ben öncelikle ben de kaleciyi kutluyorum.
Yok.
Penaltı kurtardı kaleci arkadaşımız.
O şimdi soyunma odasında tebrikleri kabul ediyor.
Şu an kale, kalecimiz içeride
İçeride kendisi.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
tebrikleri tebrikleri
Tebrikleri kabul ediyor.
O penaltıyı ayrıca e, görüntüleyeceğiz.
Tabii ki.
Gol pasını da ben verdim. <laughs>
Tek golümüzün pası <laughs> Esat Bey'den.
Tebrik ediyoruz. Önümüzdeki maçlarda başarılar diliyoruz.
İyi bayramlar herkese.
Başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa biz de iyi
Herkese iyi bayramlar.
İyi
Önümüzdeki
bayramlar diliyoruz.
tatiller.
hafta
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs> İnşallah iyi tatiller.
İyi akşamlar.